Türkiye'nin F-35 programından çıkarılması, yapımında sona yaklaşılan TCG Anadolu amfibi hücum gemisinde hangi uçakların kullanılacağı, uçak yerine İHA ve SİHA'ların kullanıp kullanılmayacağı ya da nedenli yararlı olacakları gibi birçok tartışmayı da beraberinde getirdi. Bir uçak gemisi olmayan TCG Anadolu'da pist uzunluğu 232 metre. Bu sebeple gemide kullanılacak uçakların kısa mesafede iniş kalkış ya da dikey iniş kalkış yapabilen uçaklar olması gerekiyor. Dünyada bu özelliklere sahip çok fazla uçak maalesef yok. İlk akla gelen uçaklarsa İngiliz yapımı Harrier'lar. Hali hazırda Amerika, İngiltere, İtalya ve İspanya tarafından kullanılan Harrier'ların üretimi 2003 yılında durduruldu. Amerikan ordusu kısa vadede Harrier'ları F-35B ile değiştiriyor. Ancak F-35 projesindeki seri imalata tam kapasiteyle geçilememesi, teslimat sonuç sürelerinin uzaması nedeniyle bazı sorunlar doğacak gibi görünüyor. Bu sebeple 2025'te tamamen emekli edilmesi düşünülen Harrier'ların Amerikan ordusundaki görev sürelerinin 2030'a kadar uzatılması planlanıyor. Amerikan ordusu BAE Systems ve Vertex Aerospace ile 9 yıllık bir anlaşma yaparak toplam 123 milyon dolarlık bedelle bakım, modifikasyon ve mühendislik destek konularında bu firmalardan destek alacak. Yapılan modifikasyonlarla birlikte Harrier'lar 2030 yılına kadar Amerikan ordusunda kullanılmaya devam edecek. İspanya 1987'de teslim almaya başladığı Harrier'ları 2025'te emekli edecek. Çünkü uçakların özellikle gövde ömrü bitiyor. Herhangi bir modifikasyon yapılması da düşünülmüyor. F-35 programında yer alan İtalya ise İtalyan ordusunda 14 adet bulunan Harrier AV-8B uçakları 12 adet F-35'le değiştirecek. İşte İtalya ve İspanya'nın envanterden çıkaracağı bu uçakların TCG Anadolu'da kullanılmak üzere Türkiye'ye satılması isteniyor. Amerikan ordusunun yaptığı gibi bir modifikasyonla uçakların ilk etapta 2030 yılına kadar kullanılabileceği belirtiliyor. F-35 programından çıkarıldıktan sonra TCG Anadolu'da kullanılacak uçak bulma noktasında zorlanan Türkiye, bahsi geçen Harrier'ları alabilir mi? Ya da alacak mı? Bu konuda Türk makamlardan yapılmış resmi bir açıklama yok. Ancak Türkiye F-35 programındaki gelişmeleri yakından takip etmeye devam ediyor. TCG Anadolu'da kullanıma uygun olmasının yanı sıra kullanım süresi başta olmak üzere bazı dezavantajları olan Harrier AV-8B uçaklar ayrıca çok yüksek eğitim gerektiriyor. Özellikle iniş ve kalkış aşamaları için çok yüksek eğitim gerektiren Harrier'lar çok ciddi pilotaj bilgisini de gerekli kılıyor. İstatistiklere göre Harrier'ların kaza oranı F-18'lere göre 3 kat daha fazla. Bu kazaların büyük bir bölümü de iniş ve kalkış sırasında meydana geliyor. Amerikan ordusunda 148 kazaya karışan Harrier'larda 110 uçak tamamen kullanılamaz hale gelirken 45 pilot da bu kazalarda hayatını kaybetti.
Bu yıl içerisinde Türk Silahlı Kuvvetleri envanterine katılması beklenen TCG Anadolu için daha evvel İHA ve SİHA entegrasyonu gibi çalışmalar yapıldığı bilgileri de kamuoyuyla paylaşılmıştı.